Merhabalar kadim dostlar, ben Hermos. Vermiş ve verecek olduğumuz bu bilgilerimiz ruhsal uyanışımızda çok önemli birer faktördür. Lütfen aydınlanma sürecimizi sonuna kadar devam ettirelim ve videomuzdan hiçbir bilgiyi kaçırmadan sonuna kadar dikkatle izleyelim.
Genel bakış. Aralık ayı Akrep burçları için dönüşüm ve içsel farkındalıkla dolu bir dönem olacak. Plüton'un etkisi altında olan burcunuz bu ay derin değişimler ve kendini keşfetme süreçlerinden geçebilir. Özellikle yıl sonu yaklaşmasıyla birlikte geçmişe dair bazı konular gündeminize gelebilir ve bu konuları geride bırakma kararı alabilirsiniz. Bu ay hem duygusal hem de zihinsel anlamda kendinizi yeniden yapılandırma fırsatını bulacaksınız. Aşk ve ilişkiler. Aşk hayatınızda yoğun bir enerji hakim. Eğer bir ilişkiniz varsa partnerinizle daha derin bağlar kurma ve ilişkinizi daha ileri bir seviyeye taşıma fırsatını yakalayabilirsiniz. Ancak kıskançlık veya kontrol etme eğilimlerinizin ilişkinizde gerginlik yaratmamasına dikkat etmelisiniz. Özellikle 10-15 Aralık arasında duygusal bir yoğunluk yaşayabilirsiniz. Bu dönemde açık iletişim çok önemli olacak. Bekar akrepler için ise bu ay geçmişte yaşanan ilişkilerin etkisinin azalacağı ve yeni bir sayfa açma şansı bulacağınız bir dönem olabilir. Sosyal ortamlarda dikkatleri üzerinize çekeceğiniz bir enerjiye sahipsiniz. Ayın ikinci yarısında tanışacağınız biri hayatınıza anlam katabilir ve kalıcı bir ilişki potansiyeli sunabilir. Ancak derin hislerinizi paylaşmadan önce karşınızdaki kişiyi iyice tanımak isteyebilirsiniz. Kariyer ve finans. Kariyer açısından Aralık ayı, hedeflerinizi gözden geçirmek ve yeni stratejiler geliştirmek için ideal bir dönem. Merkür'ün Oğlak Burcu'ndaki hareketi, iş yerinde daha disiplinli ve kararlı olmanızı sağlayacak. Uzun zamandır çözülmeyen bir sorun bu ay çözüme kavuşabilir. Ayrıca iş arkadaşlarınızla daha güçlü bir bağ kurarak ekip çalışmasında etkili olabilirsiniz. Finansal açıdan bu ay dikkatli olmanız gereken bir dönem. Özellikle ayın ilk haftasında gereksiz harcamalardan kaçınmanız önemli. Ancak ayın ilerleyen günlerinde beklenmedik bir gelir kaynağı veya fırsat kapınızı çalabilir. 22 Aralık'taki Güneş'in Oğlak Burcu'na geçişi maddi konularda daha sağlam adımlar atmanız için size güç verecek. Bu dönemde yatırımlarınızı gözden geçirebilir veya yeni bir birikim planı oluşturabilirsiniz. Aralık ayında sağlığınıza dikkat etmeniz gereken birkaç nokta var. Özellikle zihinsel stres fiziksel enerjinizi olumsuz etkileyebilir. İş ve özel hayatınızdaki yoğunluk dinlenme sürenizi kısaltabilir. Bu yüzden kendinize zaman ayırarak dengeyi korumaya özen göstermelisiniz. Bağışıklık sisteminizi güçlendirmek için sağlıklı beslenme ve düzenli uyku alışkanlıklarınıza dikkat etmelisiniz. Ayın ortasında enerjiniz yükselmeye başlayacak ve bu sizi daha aktif bir yaşam tarzına yönlendirebilir.
Meditasyon veya yoga gibi sakinleştirici aktiviteler zihinsel dengenizi sağlamanıza yardımcı olabilir. Sosyal çevre ve aile. Sosyal çevrenizde bu ay güçlü ve anlamlı bağlar kurma şansınız yüksek. Eski dostlarla yeniden bir araya gelmek veya uzun zamandır konuşmadığınız bir arkadaşınızla iletişim kurmak gündeme gelebilir. Özellikle yıl sonu etkinlikleri sırasında yeni insanlarla tanışabilir ve bu kişilerle ilerleyen süreçte daha yakın bir ilişki geliştirebilirsiniz. Aile içinde ise bazı duygusal meseleler ön planda olabilir. Özellikle ayın ikinci yarısında aile büyüklerinizle daha fazla zaman geçirmeniz gerekebilir. Bu süreç sizin için hem sorumluluk almayı hem de bağlarınızı güçlendirmeyi sağlayacak bir fırsat sunabilir. Ayın önemli tarihleri. 8 Aralık, Venüs-Neptün karesi duygusal karmaşaya neden olabilir. Sezgilerinize güvenin ama acele kararlar almayın. 12 Aralık, İkizler Burcu'ndaki Dolunay, finansal meseleleri ve ortaklıkları gündeme getirebilir. 22 Aralık, Güneş Oğlak Burcu'na geçiyor, kariyer ve finansal planlar için güçlü bir dönem. 29 Aralık, Merkür Retrosu başlıyor. Eski konular yeniden gündeme gelebilir. Sonuç, Aralık ayı Akrep burçları için hem içsel hem de dışsal dönüşümle dolu bir ay olacak. İlişkilerde derinleşmek, kariyerde stratejik adımlar atmak ve finansal dengeyi sağlamak bu dönemin ana temaları arasında yer alıyor. Hayatınızdaki dengenin sağlamlaştığını ve sizi ileri taşıyacak adımları attığınızı hissedeceksiniz. Dönüşümden korkmayın akrepler. Bu ay size güç ve kararlılık getiriyor.
Evet kadim dostlarım, aklımızda kalan veyahut eklemek istediğimiz bir şey var ise, lütfen yorumlarda belirtmeyi unutmayalım. Sizin geri dönüşleriniz, benim ve kanalımızın gidişatı için çok önemli. Her bir yorumu teker teker okuyor ve aydınlanma, uyanma sürecimizde değerlendiriyorum. Işık sizinle olsun, bir dahaki görüşmemize dek sağlıcakla.